Ulu Ecem, sana bir şeyler hazırlattım. Konak otağından beri açsın.
Ulu Ecem, siz tutmaç seversiniz.
Oğul otu çayı da demledik. Biraz uyursunuz belki.
Onu ilk gördüğümde Tanrı Perun zannetmiştim.
Tanrı Perun mu?
Bizim kabilemizin inandığı tanrıları. En güçlüsü.
Ha, tabii. Siz o zaman pagandınız.
Rus varekler öyleydi. Ben de birçok tanrıya inanarak büyüdüm. Ama en çok ondan korkardım. Perun'dan. Fırtına ve yıldırım tanrısı.
Hanımızı fırtına ve yıldırım tanrısı mı zannettiniz?
Kalemizi nasıl ateş ve toza boğduğunu görseydin, sen de öyle zannederdin. Şimdi nasıl da insan
Sor bakalım. Nasıl tanışmışlar? Neşelenecektir.
Hanımızla nasıl tanıştınız Ulu Ecem?
tanışmadık ki. Beni tutsak aldı.
Rus prensesini mi tutsak aldı? Baksana hanımıza.
Prenses olduğumu bilmezdi. Türkler prenses olduğumu anlamasın, fidye istemesinler diye babam yüzüme iz karası çalmıştı.
İskarası sizin soylu güzelliğinizi örtemez Ulu Ecem. Hanımız hemen anlamıştır prenses olduğunuzu. Anlayınca ne yaptı hanımız?
Bu uğursuz eksik yüzünden vuruldu. Burada yatar.
Ana. Seni sevindirecek bir haberimiz var. Temur çift başlı kurdun pençesini yakalayamadı. Ama Saltuk bulup öldürmüş.
Söz verdiğim gibi Ulu Ecem.
Gök tengrime alkışlar olsun. Var olasın Saltuk.
Balamir bunu kullanır. Oğullarımı beceriksizlikle suçlar diye çok korkardım.